Koş koş. Ege Bey geçmiş olsun.
E, aşağı doğru inmeye çalıştım. Yakın mesafe sanıyordum. Kolay olmadı. Hayatımın en büyük zorluklarından zorluğuydu. Hayatımın en büyük zorluğuydu. Şelale altlarında yattım. E, dağlardan tırmandım. Yani yaşanabilecek en zorlu, kendi adıma konuşuyorum tabii, maceraları yaşadım. Çok zorlandım.
Fazla iyi olmayalım çok fazla.
E, fakat bu bana çok büyük bir umut ışığı verdi. E, başta İl, e, Mersin İl Emniyet Müdürlüğü, pardon, Jandarma Müdürlüğü olmak üzere devletimiz çalışanlarının hepsine çok teşekkür ederim. AFAD'ın da çok katkıları oldu. Hepsi beni e, yaklaşmıştım, kurtardılar. E, dört gündür açım, hiçbir şey yemedim. Şu anda yemek ısmarlıyorlar sağ olsunlar. E, iyi hissediyorum kendimi. Çimen falan yedim. Yerde bir leblebi vardı, onu yedim. E, işte kuru kuru bir ekmek parçası buldum. Bu kadar. Daha fazla yoktu. Dereden su içtim. E, soğukla mücadele etmem yedi saat her gün, yedi saat en az dur, dur- durmaksızın yürümem de e, kan akışımı düzende tutmak için.
Neler hissettin peki o an bugün bugüne kadar bulunana kadar?
Hayatımda güzel soru. Hayatımda en değer verdiğim insanı düşündüm sadece, annem.
Dama dediğiniz zaman oldu mu? Bitti herhalde dediğiniz bu son. Oraya.
Olmadı çünkü ölümle ölümle hiçbir zaman ölümden korkum olmadı.
Umudunuzu kaybetmediniz yani.
Sadece sevdiklerim benim için birinci plandalar. Ölüm hiç önemli bir şey değil.
Sizin için mobil cihazlar yerleştirildi. Yüksek kesimlere size ulaşılması için. İlk telefon geldiğinde neler hissettin o anı hatırlıyorum. Jandarma sizi ilk aradığında.
Tabii ki jandar ben ilk önce bir çeşme a, çeşme gördüm. Üzerinde çok güzel bir yazı yazıyordu. Ee, İşte Toros Dağları'na seslenmiş bir tane alim bir insanın yazdığı yazı. Oturayım burada birazcık dinleneyim dedim. Elime telefonu aldım. Bir baktım dört buçuk G çekiyor. Zaten o sırada e, direkt ağlamaya başladım. E, ölmedim mi şimdi dedim. Yani kurtuldum mu dedim. Eyvah.
Arkadaşlarınızı merak ettiniz mi?
Etmez miyim? Tabii ki ettim. Yani aklımda sadece ailem ve arkadaşlarım vardı zaten. Arada bir de üç beş şarkı geçiyordu. Onu öyle. Son olarak pardon.
Annenizle görüştünüz mü? Hah, telefon geldi, anneniz galiba.
Annem, anneme ilk önce mesaj attım. Annem benim adıma benim gibi düşünen bir insan. Oğlunun, oğul, oğlusunun annesi diyeyim yani. O zaten attığı mesajlarda Ege inanıyorum ki bugün döneceksin. Ege inanıyorum ki e, geleceksin. Sen kurtulursun bu yollardan. Diye atmış. Hiç şaşırmadım. Bir tanecik annem işte. En güzel cümleleri kurmuş benim için.
Son olarak jandarmayı karşında görünce neler hissettin?
Çok çok mutlu hissettim. Yani hayatım daha mutlu bir gün hatırlamıyorum. Bir doğduğum gündür, bir bugündür. Yani daha mutlu bir anım olmadı.
Evet. Geçmiş olsun. Size çok yormayalım.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Evet, tamam, yeter. Buyurun lütfen alalım size. Hasta dinlenecek lütfen.
Ben telefonla görüntü alacağım.
Ege! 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 Sesim geliyor mu? Ege! Geldim geldim Ege geldim.
Tamam tamam.
Nasılsın Ege?
İyiyim komutanım.
Var, dur istiyorsun. Ol. İyi misin? İyiyim. Nasıl sağlığın saatin?
Dur. Allah aşkına.
Var mı sıkıntı? Var mı? Üşüyor musun?
Yok komutanım, bacaklarım biraz kötü oldu abi.
Tamam, şimdi biraz yukarıya çıkacağız, tamam mı?
Tamam.
Gel Ege gel. Aman iyisin sen. Sağ olsun komutanım. Yavaş yavaş. Yavaş. Evet. Gel Ege.